Kim ne bilir bizi, nice soydanuz. Ne zerre ottan, ne hot sudanuz. Bizim meftunumuz marifet söyler. Biz Horasan mülkündeki boydanuz. Yedi deniz bizim keşkülümüzde. Hacem umman ise biz de göldenüz. Hızır İlyas bizim yoldaşımızdır. Ne zerrece günden ne de aydanuz. Anadolu'nun ünlü erenlerinden olan Abdal Musa Sultan, aynı zamanda ünlü bir ozan ve düşünürdür. Aslen Horasanlıdır. Azerbaycan'ın Hoy kasabasına gelmiş ve bir süre orada yaşamış olduğundan Hoylu olarak tanınmıştır. Hacı Bektaş Veli'nin amcası Haydar Ata'nın oğlu Hasan Gazi'nin oğludur. Kaygusuz Abdal menkıbesine göre Kösre Musa adıyla da anılır. Abdal Musa Sultan, Horasan erenlerinden ve Hazreti Peygamber soyundandır. on dördüncü yüzyılda yaşadığı ve Osmanlıların Bursa'yı fethi yıllarında Orhan Bey'in askerleriyle savaşlara katıldığı ve büyük yararlılıklar gösterdiği tarihi kaynaklarda yer almaktadır. Hacı Bektaş Veli'nin önde gelen halifelerindendir. Payesi sultanlık, mertebesi abdallıktır. Pir evindeki hizmet postuysa ayakçı postudur. Bu post, Bektaşi tarikatındaki on iki posttan on birincisi olup, diğer adı Abdal Musa Sultan postudur. Ayakçılık, abdallık mertebesidir. Horasan'dan Rum'a zuhur eyleyen Pirim Hacı Bektaş Veli değil mi? Binip cansız duvarları yürüten Pirim Hacı Bektaş Veli değil mi? doksan altı bin Horasan pirleri, elli yedi binde Rum erenleri, cümlesinin servirazı serveri, Pirim Hacı Bektaş Veli değil mi? Bektaşilik ve Bektaşi nefesleri Abdal Musa yoluyla Doğu Anadolu'da, Batı Anadolu'da, Balkanlarda, Rodos ve Girit'te duyulup tanınmıştır. Abdal Musa, ilk Bektaşiler olarak nitelenen Kalenderiler zümresine mensuptur. Abdal Musa şiirleriyle kendinden sonra gelen aşık ve dervişlere öncülük ederek Anadolu erenlerini mayalamış ve fikir ve düşünceleriyle etkilemiştir.
Kaygusuz Abdal, Kafi Baba, Budala Sultan, Sevindük Dede, Kilerci Baba, Baltası Gedik, Mesten Dede, Keramet Baba, Hasan Baba, Oturak Dedeler, Abdal Musa'ya ya da zaman içerisinde tekkesine bağlanmış Bektaşi babalarıdır. Abdal Musa'nın mezarı Elmalı ilçesindeki Tekke köyündedir. Ancak ona duyulan büyük saygıdan dolayı Anadolu'nun çeşitli yerlerinde ve özellikle Divriği yöresinde Abdal Musa'ya ait makamlar, sembolik mezarlar bulunmaktadır. Bektaşi nefesleri ilk şeklini, efsaneleri dilden dile dolaşan bu halk ve hak aşığı Yüce Ozan'dan almıştır. Yedi tamu bize nevbehar oldu. Sekiz uçmak içindeki köydenüz. Bizim zahmımıza merhem bulunmaz. Biz kudret okuna gizli yaydanuz. Turda Musa durup münacat eyler. Neslimizi sorarsanız hoydanuz. Ali geldi adım bahane, güvercin donunda kondum cihana. Abdal Musa oldum, geldim zemana. Arif anlar bizi, nice sırdanuz.